Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Sarı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Sarı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Sarı balık kaç kaç, sarı balık kaç kaç kaç. Sarı balık kaç kaç, sarı balık kaç kaç kaç. Mavi balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Mavi balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.